Arkadaşlar herkese merhabalar. Bin ulaşımla alakalı YouTube kanalımda yanılmıyorsam tek yayın bu. 26 Aralık 2024 tarihinde yaptım. Orada yaptığım yayında şöyle bir yapının oluştuğunu, bunu bakın arkadaşlar iki tane formasyon paylaşmışım. Aralığın son 17 Aralık 2024'te paylaşmışım bir tane Türk lirası bazında. Yükselen trend binbin işleme giriş demişim arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bakın şuradaki yeşil destek bölgesinin bullish yönlü price action'a göre bir order block olduğunu, buraların mal toplamak için orta uzun vade için fena yerler olmadığını o zamanki yayınlarımızda konuşmuştuk. Şimdi arkadaşlar bakın Amerikan doları bazında da şurada formasyon yanılmıyorsam stop oluyor ama yani çok ufak seviyelerle stop oluyor. Bakın şurada çok az ihlaller var ancak buradaki formasyonda aktif bir şekilde binbin tarafında bakın net bir şekilde çalıştı ve hedeflerine geldi. Hatta döndü şuradaki çanağı aldı. Şimdi şey tarafında çok fazla soru geliyor. Bu tarafla alakalı çok fazla soru geliyor. Arkadaşlar bir şeyi ucuzken alabiliyorsanız alabiliyorsunuz. Onun dışında fiyatlar yükseldiği zaman bu taraf yorabiliyor. Şimdi o zaman hatırlıyor musunuz son yaptığım videoda veya izleyenler var mı? Şurada orta uzun vade için bakın bazı yapıların oluştuğunu görebildiniz mi bilmiyorum. Hoparlör, alçalan üçgen, alçalan takoz, yükselen bilmem ne, o bu şu, herkes bir şey söylüyor ya. Bakın şurası birinci temas, ikinci temas, orta vadede bakın şuralara değeceğimizi o zaman yaptığım yayınlarda konuşmuştuk arkadaşlar. Bu yayında ne zaman yapmışım? 26 Aralık 2024 tarihinde şuralarda yapmışım. Bakın şuradaki yeşil destek bölgesinde yapmışım. Burayı da YouTube katıl topluluk tarafında paylaştım. Değerlendiren herkese bol kazançlar dilerim. Bakın şu aşağıların ben kendi adıma görmemezlikten geleceğimi, buraların bir likidite alımı olduğunu, orta vade için buraların kesinlikle üzerine atacağımızı ve bu taraftaki trendin orta vadede şurayı tamamlayacağını söylemiştim arkadaşlar. 26 Aralık'ta 90 liraydı. Benim elimde şu anda bir tane lot kalmadı. O yüzden rahat rahat konuşabiliyorum arkadaşlar. 215 liraya kadar aşağı yukarı 4 aylık bir periyotta bin ulaşım tarafında bir yükseliş oldu. Şimdi bundan sonra çok fazla soruluyor. Ne olur, ne olur, ne olur diye. Arkadaşlar ben şurayı takip ediyordum. Bakın birinci temas, ikinci temas döndü buraya geldi. Burası üçüncü temas oldu. Yukarıya kırdı. Haftalıklarda da iyi bir kapanış yaptı. Yani şuranın altında kapatmadığı sürece Bin tarafında herhangi bir sorun ben görmüyorum. Fakat oranın altında kapatırsa arkadaşlar şuradaki hareket bakın çok sert geldi ve şuradaki çanak formasyonunu aldık. Bakın şuradaki formasyonu aldık. Yani şuralar market maker, piyasa yapıcı, tahtacı ne diyorsanız iyi bir mal toplama bölgesi oldu. Bakın hiçbir yükseliş sonsuza kadar sürmüyor. 5 dolar 34 sentte şuralarda çanak formasyonu tamamlanmış. Yani buralarda artık biraz temkinli olmakta fayda olabilir. Özellikle Türk lirasında yukarıda çizdiğim direncin altına sarkarsa oralardan aşağıya doğru tahta çok sert bir şekilde aşağıya gelebilir bin tarafında. Şuradaki çanak formasyonu görebiliyor musunuz bilmiyorum arkadaşlar. Nisan ayı içerisinde tamamlandı. Ben burada artık elimdeki hisseleri verdim. Benden alan da para kazandı. Alan da hayrını görsün. Şey tarafında arkadaşlar bakın şurası iyi bir mal toplama bölgesiydi. 2 dolar, 2,5 dolarlar şuralar 2 dolar 50 centler, 2 dolar 60 centler iyi bir mal toplama bölgesiydi bin tarafında. Daha önce de bakın tahtacının maliyetlenme yerleri görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın görüyor musunuz? Buraları para kırdırıyor. Yani teknik analiz sadece teknik analiz değil. Para nerede devreye girdi? Nerede tuttu? Bakın para nerede devreye girdi? Nerede tuttu? Nerede topladı? Nereye götürebilir? Bunları kestirebiliyorsanız borsa tarafı, finans piyasaları tarafı gerçekten keyifli. Umuyorum faydalı bir yayın olmuştur. Değerlendiren herkese bol kazançlar dilerim. Eğitim videoları çekiyorum. Aslında bu order bloklarla ilgili de eğitim videoları yapmak istiyorum ama çok fazla izlenmiyor arkadaşlar. O tarafla ilgili de talep gelirse ilerleyen dönemlerde bir şeyler yapmaya çalışacağım. Umuyorum faydalı bir yayın olmuştur. İzlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Saygılar, selamlar sunar. Bol kazançlar dilerim.